Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hırsızlıkla ilgili şu uyarıda bulunuyor bizlere. Men seraka minel ardı şibran tuvvikahu min seb'i eradin. Kim bir karış bir toprak bile olsa diyor bir yer çalarsa, yani işte bir arazi paylaşımında bir misal veriyor Efendimiz buna. Tabii bu bütün her şey için düşünebiliriz bunu. Yani bir paylaşımda bir miras paylaşımı olabilir veyahut da bir ortaklık olabilir. Küçücük bir hakkı dahi yiyorsak diyor, o yediği şey kıyamet günü o yediği yer diyor Efendimiz, o miras araziden örnek veriyor. O aldığı bir karış diyor, bir yer aldı diyor haksız şekilde, kıyamet günü o diyor o yer 7 kat şeklinde onun boynuna dolanır diyor. Onun cürmüyle gelir. Allah'ın huzuruna, hesaba, mizana onun cürmüyle gelir. Yani dünyada bir karış yere tenezzül eden insan ahirette büyük bir cürümü çekecek. Varalım biz büyük hakları yiyenleri düşünelim. Bizim hakkımız yenmişse hiç korkmayalım. Bizim hakkımız yenmişse korkmayalım. Ancak hak yemişsek Allah muhafaza ne yapalım? Biz bu dünyadayken helalleşelim. Hak yediğimiz kim varsa bu maddi hak olabilir, manevi hak olabilir. Ne yapalım? Helalleşelim değerli Müslümanlar. Ahirete iman eden bir insan elbette hesap ile karşılaşacağına inanan bir insan elbette başkasının malını yiyip Rabbinin huzuruna çıkabilir mi? Yani bundan elbette korkar bir Müslüman. İşte günümüzde birçok insandan duyuyoruz işte Müslüman toplum böyle. Yani Müslüman toplum işte falanca adam işte namazını kılıyor ama böyle böyle dolandırıyor, insanları kandırıyor, insanların hakkını yiyor. Çokça duyuyoruz. Tabii bu İslam'ın kabahati mi? Yani onun Müslümanlığının kabahati mi? Onun Müslüman sıfatının kabahati mi? Değil. O Müslümanlığının gereğini yerine getirmiyor. Müslüman ahlakını üzerine kuşanmamış. İslam ahlakını kuşanmamış olmasından. Yoksa falancanın Müslüman olması bizi bağlamaz. Bizim örneğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim kaynağımız Kur'an ve sünnet. Yani hiçbir Müslüman İslam'ı tam manasıyla teslim edemez. Ancak peygamberler temsil edebilir. Ancak peygamberler temsil edebilir. Onun dışında hiçbir Müslüman tam manasıyla bu dini temsil edemez. O yüzden Müslüman'da gördüğümüz hatayı İslam'a mal edemeyiz.